Merhaba arkadaşlar, ben Berkal. Değişimin 15. gününden herkese selamlar. Bugün neler yapacağız, neler yiyeceğiz? Kısaca bunları sizlerle paylaşacağım. Bugün işe gideceğim. Saat 12'de, akşam 9'da çıkacağım. Büyük ihtimalle idmana gitmek istiyorum. Eğer çok yorgun olmazsam idmana gideceğim. İdmandan görüntü almaya çalışacağım. Bu arada saçımı sakalımı kesmek zorunda kaldım. İşe başlayacağım bugün. Ondan dolayı sizlere de değişik bir yüz oldu. <laughs> Bundan sonra böyle olacak. Uzun bir süre. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Sağlıklı günler. Bu arada kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Tekrardan herkese sağlıklı günler dilerim. İyi günler.